Minecraft, evet, bugün Minecraft Manhunt ama avcı yaratıcı diyordum az kalsın. Netherite setli, bir de üstelik koruma dörtlü hepsi. Yani bu da beni neredeyse ölümsüz yapıyor. Ve de kılıcım var. Bilmeyenler için anlatayım. Şimdi o kaçıyor, ben onu kovalıyorum. Eğer onu öldürürsem ben kazanırım.
Ben kaçıyorum.
O kaçarsa, o ejderhayı öldürürse o kazanır. Şimdi o gelişsin bakayım. Her şeyimi giydim bile, geliyorum, bekle. Kaç dostum.
Niye?
Demir golemi bile öldürme. Demir golem ben keseyim de demirleri sana gelmesin. Kaç kaç kaç. Bence en iyisi kaç.
Na. Elimdeki toprağı nasıl kullanabilirim?
Koyabilerek. Koyarak. Beni yavaşlatmak için önüme koyabilirsin bu arada. Aa! Hayır, gel.
Şimdi arkamda.
Yes! Hadi. En kısa manhunt'ımız olabilir bu arada.
Uçamaz.
Koş koş koş. Hayır.
Hop şöyle hoppala hoppala. Hayır, yavaşladım.
Şaka yapmayın neymiş göstereceğim. Yes! En kısa manhunt bu. 1 dakika 50, 57 saniye. Evet, manhunt bu kadardı.